Evet. Aylardır bu anı bekliyordunuz. Aylardır ya sordunuz bu adam neden video çekmiyor? Bu adam neden kanala video atmıyor diye. İşte beklediğiniz an geldi. Duydum ki Rusya'da olaylar çıkmış. Amerika'daki halk ayaklanmış. Samet Seven neden video çekmiyor diye. İşte ben de bu ayaklanmalara karşı gelerek artık ne saçmalıyorsam. Kimsenin beklediği yok. Wingardium Leviosa. Avada kafa, Avada kafa, Avada zorlamaya gerek yok. Arkadaşlar bugün Harry Potter hakkında konuşacağız. Harry Potter neden çok izlendi? Bu görevi beraber bitireceğiz. Bakın Harry Potter dediğimiz filmler serisi, Harry Potter evreni o kadar da basite indirgele, indirgenebili, indirgene, indirgenebilecek, indirgenebilecek bir evren değil. Neden? Çünkü Harry Potter dediğimiz evren yedi kitap, sekiz film, iki tane tema parkı, oyuncaklarıyla beraber tamı tamına Harry Potter çalışanlarına yirmi beş milyar dolar kazandırdı arkadaşlar. Bakın yirmi beş milyon demedim, iki yüz elli bin lira demedim. yirmi beş milyar dolardan bahsediyoruz. Siri, yirmi beş milyar dolar ne kadar ediyor?
Bir saniye. Devam et.
Harry, <laughs> Siri de anlamadı. yirmi beş milyar dolar ne kadar ediyor?
Bir saniye. Cevap iki yüz on altı lira doksan sekiz kuruş.
Oha, T L değer mi kazanmış? Filmde mektupla okula davet ediliyordunuz. Yani Türkiye'de gerçekten benim evime o okuldan mektup gelsin diye bekleyen bir sürü genç vardı. Bizde nasıl oluyordu? Mesela eve en yakın okul neresiyse orası tercih ediliyordu. Ama okulun havasına bakar mısınız? Size mektup gönderiyor. Yani büyücü olup olmadığınız bile belli değil. Mektupla bunu anlayabiliyorsunuz. O yüzden bu Harry Potter serisinin çok sevildiğinin aksini iddia edecek olan yoksa ufaktan büyük resmi görmeye başlayalım. Sistemi <laughs> çözmeye başlayalım. Abi bir kere her şeyden önce şunu anlamamız lazım. Harry Potter evreni çok fantastik bir evren. İnsanın istediklerini yapabildiği bir evrenden bahsediyoruz. Yani gerçekten de çok fantastik bir evrenden bahsediyoruz. Mesela süpürgeyle uçmak abi kimin aklına gelmiş? Süpürgeye biniyorsun, tak diye uçuyorsun. Mesela benim en sevdiğim Harry Potter'da ışınlanma vardı. Burada duruyorsun, hop Norveç'tesin, hop
Bak, deminden şimdiye geldim.
İsveç'tesin. Bir ayakkabıya dokunarak bunu yapabiliyorsun. Bir tozla bunu yapabiliyorsun. Mükemmel bir şey. Neyse işte ismi lazım değil de savaşıyorsun falan, böyle sana ışıklar, büyüler falan atıyor, bir şeyler oluyor. Çok havalı bir ortam var. Ya abi bir kere <laughs> okulun müdürü bile karizmatik. Mesela bir derde giriyorsun, bir hüzne kapılıyorsun. Yanına geliyor diyor ki ölüler için üzülme Harry, yaşayanlar için üzül. En çok da Türkiye, <laughs> en çok da sevgisiz yaşayanlar için. Yani cümleye bakar mısınız ne kadar havalı. Mutluluk en karanlık anlarımızda bile vardır Harry.
Yeter ki o ışığı açmayı bilelim. Hani abi okul müdürüne bakar mısın? Ne kadar havalı. Bizim müdürler bize bağırırlardı hep. Yatakhanede SmackDown oynamayın ha. Hepinizi görüyorum ha. Mesela Harry Potter bir hata yapıyor. Yasak ormana gidiyor. Saat gece iki. Gece iki ölüm yiyenler falan var. Dumbledore geliyor diyor ki Gryffindor on puan. E bu adam yasak ormana girdi.
Aferin Harry, maşallah yavrum.
Mesela asa olayı var değil mi? Hepinizin bildiği. Asayı alıyor. Harry sen değil asa büyücüyü seçer. Yani mesela bizde olduğunu düşünüyorum. Öz Hacı Hasanoğulları asaları, bünye mi sıkıştınız? İsmi lazım değil gibi düşmanlarınız mı var? O zaman Öz Hacı Hasanoğulları asaları işinizi görecektir. Sanki biraz saçma oldu. Bakın arkadaşlar, işte bu Harry Potter evreni bu yüzden sevildi. Bizler burada yapamadıklarımızı o evrende özgürce yapabildiğimiz için o evrende var olmak istiyoruz. Yani neden birçok genç Hogwarts'tan mektup bekledi? Çünkü öyle bir evrenin, öyle bir dünyanın var olduğuna inanmak istedi. Bu dünyada sıkışıp kalmış, bu dünyada çok mutsuz bir şekilde şu anda hayatımızı yaşıyor durumdayız. Çünkü dünya bizi tatmin etmiyor abi. Mesela hepimiz eski anılarımızı, küçüklükleri, küçüklük fotoğraflarımızı falan paylaşıyoruz değil mi? Neden? Çünkü abi o küçüklük fotoğraflarımızda, eski anılarımızda çok mutluyduk. O fotoğraflara bakıp bakıp böyle ah keşke o zamanlarda olsam, keşke çocukluğum geri gelse diyoruz değil mi? Çünkü o anlarda hiçbir derdimiz, tasamız, ümitsizliğimiz, dolar kaç olmuş, ülke nereye gitmiş, savaş mı var, dünyada bir şeyler mi olmuş falan. Bu gibi gündemlerle uğraşacak durumda değildik. Sadece o ana, o mutluluğa odaklıydık. Eve, eve yemek geliyor mu, paramız var mı yok mu? Bunlar bizim çok umurumuzda değildi. Fıtratımız hep mutlu olacağı ve bitmeyen anlarda var olmak istiyor. Bu dünyada mutsuz oluyoruz. Potansiyelimizi gerçekleştiremediğimiz için bu dünyada üzülüyoruz. Mesela arkadaşlar, Harry Potter okuldan, Hogwarts'tan her yaz tatilinde evine, yani teyzesine dön, yani Muggle'ların, insanların dünyasına, büyülerini sergileyemeyeceği dünyaya döndüğü zaman mutsuz oluyordu. Çünkü Harry Potter, Harry Potter yapan büyülerini sergileyebildiği, yeteneklerini, potansiyelini gösterebildiği o büyücülük evreniydi. Harry Potter orada aslında var olabiliyordu. Harry Potter, Harry Potter yapan o büyücülük evreniydi. Ama Muggle'ların, insanların dünyasında mutsuz oluyordu. İşte biz de arkadaşlar çok şey istiyoruz bu dünyada. Mesela sevdiklerimizi hiç ölmeyecekmiş gibi seviyoruz. Annen hemen ölsün, bir daha anneni göremeyeceksin desem üzülürsün değil mi? Yani böyle bir şey kabul etmez kimse. Herkes annesini, babasını, sevdiklerini sonsuza kadar görmek istiyor. Bunu yani soda şişesine tapsam bile bu böyledir abi. Ya da uçmak istiyoruz, kaçmak istiyoruz. Güzel yemekler yiyelim ve o yemekler bizi sıkmasın. Tekrar ve tekrar yiyelim istiyoruz. Yani isteklerimiz burada, onları bu dünyada sergileyebildiğimiz ortamlarsa burada. Şu aradaki farktan ötürü bizler mutsuz oluyoruz. Bu dünyada üzülüyoruz arkadaşlar, bunun farkında mıyız? Bilmiyorum Harry Potter örneği oturdum ama bahsetmeye çalıştığım şey aslında şu. Bizler bitmemek, tükenmemek, sonlanmamak istiyoruz. Ve bu filmlerimize de yansıyor. Ve bu hayatlarımıza da yansıyor. Bu da biz insanoğluna müthiş bir tatminsizlik getiriyor.
Peki biz bu fantastik isteklerimizden, yani sevdiklerimizi sonsuza kadar görelim, yediklerimiz ülfet olmasın, sıkılmayalım onlardan, uçalım, kaçalım, yani sonsuza kadar yaşayalım, bu isteklerimizden vaz mı geçeceğiz? Yoksa başka bir yol mu arayacağız? Bakın arkadaşlar, bizler memleketimizi özlüyoruz değil mi? Mesela Karadeniz'e biri batıya gelince, batıda mutlu ama Karadeniz'e gidince sanki biraz daha mutlu oluyormuş gibi değil mi? Neden? Çünkü oraya has özellikleri var ve oraya has özelliklerini orada daha iyi sergileyebiliyor ve kimse ona aa sen ne yapıyorsun demiyor. Çünkü herkes öyle. İşte biz de memleketimizi özlüyoruz. Hangi memleket? Asla bitmeyip tükenmeyeceğimiz memleketimizi özlüyoruz. Bir şeye istek onun varlığına delalet eder. Mesela ben susadım abi. Susamak suyun varlığına delalet eder. Acıkmak yemeğin varlığına delalet eder. Mesela ya canım amma rambutan çekti, bir rambutan olsa da yesek demiyoruz değil mi? Rambutan ne ya? Öyle bir şey mi var? Çünkü rambutanı biz tatmadık. Tatmadığımız için onu özlemiyoruz. Ama bakın diyoruz ki sonsuza kadar yaşamak istiyorum. Yiyeyim yiyeyim ama sıkılmayayım. Yiyeyim yiyeyim ne ya? Lehim lehim. Mesela Hollywood'da bile senaristler bilsinler bilmesinler, karakterlerini öldürdükten sonra ama zombi olsun, ama süper bir kahraman olsun, ama Harry Potter gibi diriltme taşıyla diriltilsin, karakterlerini bir şekilde öldürmüyorlar abi. Neden? Fıtratlarından gelen ebed, ebed, sonsuzluk arzusunu inkar edemiyorlar. Bunu bilerek yaptıklarını ifade etmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama bakın Hollywood sektörüne, sektörüne mesela zombi olmak, hayaletler olma falan filmleri çok fazladır. Çünkü onlar da bitmek tükenmek istemiyorlar. Şu an dünyada acayip bir çalışma var. Nedir? İşte yaşamın süresini arttırmak. İnsanlar donduruluyorlar. Bir gün ölümsüzlük bulununca tekrardan o insanları canlandıracaklar. Bizler bitmek, tükenmek istemiyoruz. İnsan bekaya aşıktır. Elbette bütün kemalatı, lezzetleri bekaya tabidir diyor yazar Bediüzzaman. İsteklerimizin hepsi sonsuz. Madem burası sonlu, o zaman ne yapıp edip isteklerimizi gerçekleştirebileceğimiz o fantastik evreni aramalı ve oraya götürecek dokuz üç çeyrek biletini bir şekilde bulmalıyız. Bence olayın büyük resmi buydu. Görev tamamlandı. Görüşmek üzere.